PİMPOM'UN AY MACERASI. Evin birinde minik, sevimli, yumuşacık tüylü Pimpom adında bir kedi vardı. Pimpom çok sevimli ama biraz da yaramaz bir kediydi. Pimpom'un canı hiç sıkılmazdı. Çünkü kendi kendine oyunlar uydurmayı çok seviyordu. Yeni eşyalar, yerler, hatta yeni tatlar keşfeden meraklı bir pisiydi. Sıcak bir yaz gecesi Pimpom, duvar kenarındaki pufunun üzerinde yayılmış, uyumaya çalışıyordu. Tam dalıyordu ki yemek arayan bir puhu kuşunun ötüşüyle uyandı. İki patisiyle gözlerini ovuşturdu ve pufunun üzerinde keyifle yuvarlandı. Gerinerek kafasını yukarı kaldırdı. Tavanda bir nokta vardı. Bu nokta da nereden çıktı? Dün gece yoktu. Hepsini kontrol etmiştim, diye düşünüyordu ki nokta bir anda hareket etmeye başladı. Biliyordum işte, sinekmiş. Acaba perdenin altındaki toz parçası da duruyor mu? Kontrol edeyim. Uykum da kaçtı zaten, dedi. Toz parçasını kontrol etmek için perdeyi açmıştı ki ışıktan gözleri kamaştı. Ne kadar da parlak bir ışıktı. Bu parlayan ne? Güneş mi? Sabah mı oldu? Ama o kadar uyumuş olamam, dedi ve daha iyi görmek için pencereye zıpladı. Öylece kalmıştı Pimpom. Bu çok parlak, yuvarlak, koskocaman bir top. En sevdiğim oyuncak, dedi. Neşeyle kendi etrafında döndü. Ne kadar şanslıyım. Hiç bu kadar parlak bir ay görmemiştim, dedi. Pimpom haksız da sayılmazdı. Bulutsuz gecede dolunay gökyüzünde parlak bir top gibi duruyordu. Hemen onu yakalamalıydı Pimpom.
Gözlerini kıstı, odaklandı ve dikkatli bir şekilde patisini kaldırdı. Ucundan tutup kendine doğru çekti. Gelmedi. Minik Pimpom kafasını sallayarak, "Bu top yuvarlanmayı sevmiyor galiba. Hiç kıpırdamadı. İki patimi kullanarak yakalarım ben de onu," dedi. Ve üçten geriye sayıp iki patisiyle gökyüzünde duran kocaman bir topa doğru zıpladı. Onu sımsıkı tuttu. "İşte seni yakaladım. Artık bir yere kaçamazsın. Benim güzel topum olacaksın," dedi. Yavaşça patilerini kendine doğru çekti ve baktı ki top patilerinin arasında değil. "Nereye gitti şimdi bu? Patilerimle sıkı tutup patlattım mı yoksa?" diye bir telaşla etrafına bakındı. Sonra kafasını kaldırıp yukarı baktı. Yerinde de yoktu. Çatı katındaki pencereden de bir bakayım. Patlattıysam bahçeye düşmüştür. Tırnağım büyük bir delik açmış olamaz. Yapıştırırım, diye kendi kendine konuşarak merdivenleri ikişer, üçer zıplayarak çıktı. Çatı katı penceresinden baktı heyecanla. Top yine yoktu. Tam üzüntüyle pencereden çekilirken parlak ışık yine oradaydı. Dolunayı kapatan siyah bulut usul usul çekiliyordu. "Demek siyah örtünün altına saklandın. Seni oyuncu top," dedi. Pimpom'un bu denemesi de başarısız oldu. Daha yüksek bir yere tırmanmalıyım. Buldum, diye sevinçle alt kata koştu. Yavaş olmalıyım. Parlak topu fark edip benden önce kimse almamalı, diyerek patilerinin ucunda dışarı çıktı. Top şimdi daha da parlak Pimpom'un önünde duruyordu. Evet, şimdi çok yüksek bir ağaç bulacağım. Topumu yakalayacağım. Ona bir pati atıp evime yuvarlayacağım, dedi. En yüksek tepedeki en uzun ağaca koşmaya başladı. Pimpom ağacın yanına geldiğinde nefes nefese kalmıştı ama kararlıydı. Bu topu patlatmadan evine götürecekti. Şöyle bir ağaca baktı Pimpom. Ağacın bir sürü dalı geniş, yemyeşil yaprakları vardı. Ayın ışığı ile ağaçtaki yapraklar da parlıyordu. Pimpom, "Bu ağacı da tam topumun altına koymuşlar. Şanslıyım," dedi. O daldan bu dala yukarı doğru yol alıyordu. Of, kolay olmayacak biliyordum da tırman tırman bitmiyor. Çok yoruldum, dedi. Dinlenmek için dallarının birine oturdu.
Bu kocaman parlak topun üzerinde yuvarlanarak oynadığını düşündü. Bu güçle tırmanmaya devam etti. Ağacın tepesine ulaştığında artık etrafta hiçbir şey kalmamıştı. Sadece kocaman top ve Pimpom vardı. "Sen düşündüğümden de büyük bir topsun ve çok parlıyorsun. Aşağı inerken sakın patlama, tamam mı?" dedi ve derin bir nefes alıp topun üzerine doğru atladı. Tabii ki bu atlayış hiç de Pimpom'un düşlediği gibi topun üzerinde bitmedi. Pimpom gökyüzünde taklalar atarak yere düştü. Bu düşüşten biraz sersemlemişti. Kafasını kaldırıp yukarıya doğru baktığındaysa iyice şaşırdı. "Of, ama bu top neden yuvarlanmıyor? Bu sefer daha kuvvetli atlayacağım, daha yükseğe zıplayacağım ve bu topu evime yuvarlayacağım," dedi. Ağacın gövdesine tutunarak son gücüyle tepeye tekrar tırmandı. Derin bir nefes aldı. Gözlerini kıstı ve topuna doğru bir kez daha hızla zıpladı. Öyle yükseğe çıktı ki ay onun altında kalmıştı. "Şimdi üzerine ineceğim. Evet, başarıyorum, az kaldı. Şimdi topumun üzerine ineceğim," diyordu ki yine taklalar atarak yere düştü. Pimpom çok üzgündü. Tüylerinin arasına yapraklar takılmıştı ve bütün atlayışları boşa gitmişti. Ağacın dalında Pimpom'u izleyen Puhu kuşu, "Hey pisi pisi, uçmaya mı çalışıyorsun? Neden yavru kuşlar gibi yükseğe tırmanıp atlıyorsun?" diye sordu. Pimpom, "Uçamam ki, ben bir kediyim," dedi. Puhu, "O zaman neden aşağıya atlıyorsun?" Pimpom, "Topumu yakalamaya çalışıyorum. Yukarıda bir şeye takılmış sanırım. Bir türlü düşmüyor aşağıya," dedi. Puhu kuşu merakla sordu. "Hangi top?" Pimpom, "Şurada kocaman, parlak, yuvarlak top işte. Görmüyor musun?" deyince Puhu kuşu kahkahalarla güldü. Pimpom, Puhu kuşunun gülüşüne biraz kızdı. "Neden gülüyorsun?" dedi ciddi bir şekilde. Puhu kuşu, "O top değil minik kedi. O ay," dedi. Pimpom çok şaşkındı. "Ay mı? O ne?" diye sordu. Puhu, "Ay etrafımızda hep döner ve gecemizi aydınlatır.
Pimpom, "Yani benim etrafımda da mı dönüyor?" Puhu kuşu gülümseyerek, "Dünyanın etrafında dönüyor. Bu dönüşü sırasında da bazı kısımları karanlıkta kaldığı için biz onu ince ya da şimdi olduğu gibi her tarafını pırıl pırıl bir top gibi görüyoruz" dedi. Pimpom, Puhu kuşunun yanına çıktı. Birlikte parıldayan ayı seyretmeye başladılar. Pimpom, "Yani ayı benden daha büyük kediler de yakalayamaz ve onunla oynayamaz, değil mi?" Puhu kuşu Pimpom'u kanadıyla sardı ve "Evet, hiçbir kedi ayla oynayamaz. Merak etme." Pimpom, "Ayı patlatamazlar değil mi?" Puhu kuşu gülümseyerek cevap verdi. "Ah meraklı minik kediler, patlatamazlar" dedi. Pimpom, "Ayın kuyruğu var mı?" Puhu kuşu şöyle cevap verdi. "Hayır, ayın kuyruğu yok." Pimpom, ben kuyruğumu yakalamak için dönüyorum da bazen, daha uzağa uçup gitmez değil mi?" Puhu kuşu, "Ay zaten çok uzak bize minik kedi, uçamaz." Pimpom, "Herkes üflese de mi uçamaz?" Puhu kuşu, "Uçmaz, merak etme." Ve tüm gece Pimpom, Puhu kuşuna merak ettiği soruları sordu. Birlikte dolunayı seyrettiler.